Free Fire Max'in yeni bölümüne hoş geldin Venom.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Free Fire Max'te Venom'la teke tek kapışacaktık ama ikimizin de telefonla oynaması gerekiyormuş. O yüzden teke tek kapışamıyoruz maalesef. Ama ikimiz aynı takımda ekip çarpışması yapacağız. Hangimiz daha çok kill alırsa o yenecek, tamam mı Venom?
Tamam tamam. Benim maymun adamım Ronaldo falan yok ama ben bununla da oynarım. Ha, ha.
Senin neden kendi hesabın yok bakayım? El alemin hesabıyla oynuyorsun.
Joker'le biz beraber oynuyoruz. Onun hesabından girdim ben.
Evet, Venom'la birlikte Free Fire Max'te ekip çarpışması oynuyoruz. Bakalım en çok hangimiz kill alacak? Evet, şu çifte silahı alayım ben hemen. U S B iki sen ne aldın?
Ben de onu aldım tabii ki.
Aklın yolu bir değil mi kardeş?
Evet, evet. Şimdi önden bir dalacağım, iki çakacağım, bir vuracağım. Böyle iki tabancamla, bir tabancamla birini, öbür tabancamla öbürünü vuracağım.
Yavaş vur bakalım. Buradan çıkamıyoruz, sen de beni takip ediyorsun yahu.
Evet.
Evet, süper abuzu geliyor. Açılın bakalım. Çekil önümden kardeş. Ben alacağım bütün killeri, ben alacağım. Hepinizi yeneceğim. Hepsini vuracağım. Cam cam cam. Herkes yenecek. Süper abuzi amcan. Şarkı yazdım. Aman şiir. İşte orada, işte orada.
Nerede, nerede? Dur beni bekle. Gidiyorum.
Dur, dur buradan da vuruyorlar. Dikkat bizim adamlar. Neredesiniz bizim, bizim adamlar? Konuşamadım. Venom arkana bak arkana.
İşim var herhalde. Çatışmadayım şu an. Kendi başının çaresine bak.
Tamam dur, can bastım can. Can can süper amcam. What? Bir de çalı olmuş çalı. Sen kimsin de? Dur beni arkadan, aman arkamdan vurdular. Venom senin taraftan vurdular beni.
Dur şimdi indireceğim hepsini.
Beni kurtar gel. Gerçi kurtaramazsın. Ah öldüm ben.
Al bakayım. Al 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 al. Al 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 al. <laughs>
Öbürküne öbürküne. Öbürküne.
Tamam dur. Hop. <laughs>
Can bas can bas.
Hop. Basalım. Canımız nerede canımız? Hah tamam. Can can can. Basalım canımızı. Evet. Kolumuzu sarıyoruz kolumuzu.
Evet evet. Hadi vur şunu, vur vur.
Sen beni mi tutuyorsun?
Evet seni tutuyorum. Sen kaç adam vursan vur, ben senden fazla vuracağım nasıl olsa.
Al o zaman al al. Al al. E, dur dur mermim bitti, ateş etme bekle. <laughs> Arkasına ateş ediyor. Dur dur. Ay arkamdan da vuruyorlar ama. Heh, birini vurdum.
Arkandakini ateş etsene.
Dur bir ölmedi. Ama bir ölmediler gitti ama ya. yüz milyon tane mermi sıktım.
Kardeş düştü müydü tamamdır. Hemen öbürkünü ateş edeceksin. Öldürmekle uğraşırsan işte böyle ölürsün. Senin yüzünden yenildik.
Neden benim yüzümden oluyor? Üçünüz de öldünüz, bir ben kaldım. Sanki sizin hiç suçunuz yok ha.
Doğru diyorsun ya. Evet bu sefer Desert Eagle, Çöl Kartalı isimli bu tabancayı aldım.
Bir sürü silah varken gittin tabanca mı aldın? Eyvah ayvayı yedik. Yine yenemeyeceğiz.
Bu tabanca bildiğin tabancalara benzemez Venom. Sen anlamazsın, bu Çöl Kartalı beş sıfır. Bir tane mermi atar, sanki sniperla vurmuş gibi uzaktan adamı indirir. Evet, şimdi göstereceğim. Şekil A örnek birdeki işte orada. Bak bak bir vurdum elli üç can gitti, gördün mü?
Gördüm de adam kaçtı işte.
Hadi sen oradan ben buradan sıkıştırıyoruz. Hop buradan buradan soldan geldiler. Takım sola bakın. Sola, aman yine düştüm ama. Ateş edin ateş. Hemen de beni vuruyorlar ilk önce.
İntikamını alacağız. Ya da almayacağız, bize ne ya? <laughs> Ölmeseydin.
Hadi bakalım ne yapacaksın merak ediyorum.
Ben de düştüm. <laughs> Ne yapabilirim ki?
Tamam, neyse ki bizim eleman sayesinde bu, bu roundu aldık. Bu sefer affetmek yok. Bu sefer şöyle. Evet, dediğin gibi tabancadan olmuyor. M P beş aldım bu sefer. Şunlardan da alalım. Mantar, mantar da alalım. Mantarsız olmaz. Mantar çok faydalıdır. İçinde A, B, C, D, E, F, G, H, U, I, J, K, L, M, N, O, P, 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 R, S, S, S. Hop. A'dan Z'ye bütün vitaminler var demek istedim.
Kaç adam vurdun? Kaç adam vurdun?
Kaç adam vurdum herhalde bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Nereden bakıyoruz?
E şeyden bilmiyorum ya, aman oynasın. Oyun sonunda belli olur.
Tamam bakalım, sen de hiçbir şey bilmiyorsun ha.
Ben çok şey biliyorum kardeş. Mesela nasıl vuracağımızı, nasıl galip geleceğimizi. Evet takım, beni dinleyin. Evet, gördüğünüzü indiriyorsunuz. Taktik budur. Başka taktik yok. Başka taktiğe gerek yok. Hadi ya mermiler nereye gidiyorsunuz? Adam orada be. Bir sağından bir solundan geçiyor mermilere bak.
First Blood.
Oh.
Kill.
Tamam, benim o kill zaten benim de. Bu da benim. Bu da benim. Mermiler dümdüz gitsenize. Neyse ki vurdum.
Triple kill.
Zafer diyor, zafer.
Evet, benim sayemde zafer işte.
Kaç adam vurdun şimdi?
İki tane vurdum kardeş.
Ben de bir tane vurdum.
Hadi bakalım bu roundu da almalıyız. Bu sefer şey alıyorum. Şöyle önce şunlardan alacağım. Kalan parayla silah alacağım. Zaten M P beş gibi fıstık gibi silahım var kardeş. Fıstık fıstık. Hem de Antep fıstığı yemyeşil.
Ben ne alsam acaba?
Ne aldın?
Bu dürbünlüden aldım zaten, vardı da.
Evet takım arkadaşları, siz, şimdi size motivasyon konuşması yapacağım. Rakibi gördüğünüz zaman arkanızı dönün, kaçın, güzel bir yere saklanın, tamam mı? Onlar sizi ararken ben arkadan geleceğim, onları vuracağım. İşte taktik budur. Akla bak, zekaya bak.
Bu yaşta bu zeka, ileride hı, süper zeka.
Aferin bak, oraya o duvarı dikmekle iyi yapmışsın. Ama arkasına saklanıp dikilmekle olmaz. Ben şöyle arkadan dolanacağım.
Ah, bana beni vuruyorlar. Yardım et, yardım. İlk yardım çağırın.
Geliyorum geliyorum. Şöyle arkadan temizleye temizleye geleceğim.
Canım çok azaldı.
Ya vurdum. Al sana. Dur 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 dur. Burada bir sürü adam varmış. Tamam şimdi şu killer benim. Hah tamam. Dur o da benim. İşte bu kadar. <laughs> Kimseye bırakmadım killeri. Nasıl olsa ben indirdiydim. Kill de benim hakkım değil mi?
Bana vuracak adam kalmıyor ama.
Biraz hızlı olman lazım kardeş. Maç sayısı diyor bak son elmiş son el. Bu sefer ben de değişik bir şeyler alayım. Bu neymiş? Mekon, Mekon. Değişik bir şeye benziyor. Şunlardan alayım. Bomba aldım. Ufuk aşısı aldım. Ee, mantar, mantarım var zaten. Mantar aldık. Evet güzel. Uf bu güzelmiş yahu. Güzel güzel sevdim. Yakından affetmez ama uzaktan vurmaz herhalde.
Ben bu sefer üç tane falan adam vurmam lazım. Çok geç kalıyorum. Ben vurana kadar adamlar ölmüş oluyor.
Dur bakalım dur burada bir şeyler oluyor. Burnum pis kokular alıyor. Demek buradasınız ha? Nasıl indirdim ama? Öl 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 öl. Güzel. Dur bir tane daha orada ağacın arkasında. Duvar kurdu. Dur şimdi oraya bir bomba sallayayım. Uf tam istediğim yere gitti. Aa, güzel bunu da vurdum. Öl. What? El bombasıyla patlattım. <laughs> Hey! Buyak! Buyak dedik benim sayemde.
Bitti mi?
Bitti evet bitti. Kesin seni yendim.
Bilmiyorum, bakacağız.
Hadi bakalım. Süper Abuzi hadi takımın lideri olsun. En çok vuran ben olayım lütfen. Evet atlıyor. Bu kim ya bu kim? Bu kim bu ben değilim. Bak tipsiz tipe bak.
Ne var? Kıskanmasana. Adam yedi tane vurmuş. O zaman sen yedi tane vuramadın.
Evet ben kaç tane vurdum acaba? Aa altı tane vurmuşum.
Ben de üç tane vurmuşum.
Benim yarım kadar vurmuşsun Venom. Tüh yazıklar olsun sana. Senden daha becerikliyim itiraf et.
Ben bu Joker'in hesabıyla oynadım. Alışık değilim, alışık. Mouse da biraz şey de acayip.
He he tabi tabi.
He tabii.
He he tabi tabi tamam. Evet arkadaşlar ekip çarpışmasında Venom'la birlikte oynadık. Başka bir macerada görüşeceğiz. Siz de bizimle beraber Free Fire Max oynamak isterseniz açıklama kısmına linkini bırakıyoruz. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.